2019 yılında Macaristan'da akıl almaz bir olay yaşandı. Szentkirályi kasabasında yaşayan Tamas Novak gece saat 1'e 7 kala evine vardı. Arabasını garaja park ederken mutfak penceresindeki eşine seslendi. "Çay demle hayatım." Eşi de gülümseyerek cevap verdi. "Hemen demliyorum, domates getirdin mi?" Tamas, "Evet arabada alıp geliyorum" diyerek garaja geri döndü. İşte o an her şey değişti. Garaj kapısı kapandı ve içeriden tuhaf sesler gelmeye başladı. Tamas çığlık attı ama sesi dışarı çıkmadı. Karanlıkta beliren silüetler tarafından alıkonuldu. Zaman adeta durmuştu. Acı, susuzluk ve korku içinde günlerce orada kaldığını sandı. Eşinin onu kurtarmaya gelmemesine içerliyordu. Sonunda serbest bırakıldığında perişan haldeydi. Garajdan çıktığında ise şok yaşadı. Sadece 12 saniye geçmişti. Eşi elinde çaydanlıkla hala pencereden ona gülümsüyordu. Bu olay, gizemli garaj vakası olarak günlerce ülke gündeminde kaldı. Kimi zaman kırılması dedi, kimi de uydurma. O garaj hala mühürlü ve Tamas'ın eşi psikolojik destek alıyor. Bu gizemli hikayelerin devamı için takipte kalmayı unutmayın.